Hanımlar, beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Eray Bey, tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Neler yapıyorsunuz?
Merhabalar. Özel sektörde pazarlama deneyimine sahibim. Bir yandan motor sporları ve basketbolla uğraşıyorum. Hobi olarak izlemek, motor sporları, Formula 1 izliyorum.
Motor sporları? Ha, izliyorsunuz.
Evet, izliyorum. Bir YouTube kanalı var.
Harika.
Hatta emekleme aşamasında şu an ama evet, benim ve bir arkadaşımın onunla alakalı içerikler yapmaya başladık.
Ha, sizin. Aa, ne güzel. Evet, kendiniz kullanıyor musunuz? Go-kart falan oralara bulaştınız mı?
Evet, zamanında yapmıştım. Profesyonel olarak yarışmıştım çocukluğumda.
Hı hı. Aa, şimdi yapmıyorsunuz artık.
Evet, karting yapmıştım. Şimdi izliyoruz. Evet, aynen öyle.
İzliyorsunuz. Peki, kelimelerle aranız nasıl?
Fena değil.
Fena değil.
Evet.
Fena değil. Peki yalnız mı geldiniz?
Babamla geldim. Hı hı.
Babanızla geldiniz. Nerede babanız? Hoş geldiniz. <laughs> Ayaklarınıza sağlık. Babanız ne iş yapıyor?
Emekli şu an.
Emekli.
Kendi işiyle uğraşıyordu zamanında.
Kendi işi neydi?
Tekstille uğraşıyordu.
Tekstille uğraşıyordu.
Evet, evet.
Ay harika. Peki şimdi selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Selam tüm aileme ve sevdiklerime diyeyim. Sadece tek bir özel selam var. O da anneanneme bir selam göndermek istiyorum. Bu yarışmayı izleyeceği zaman ona da bir sürpriz olsun istiyorum.
Aa, harika. Biz de anneanne başta olmak üzere tüm bahsi geçenlere selam gönderiyoruz sevgili izleyenler. 36 harfimiz var. Eray Bey, 6200 puanı geçeceğiz. Aslında kolay geçebiliriz gibi görünüyor ama gördünüz az önce son soruda patladık. Dikkat etmemiz gereken en önemli şey son 4 soruya 1 dakika gibi bir süre ayırmak. Onu becerebilirsek gerisini hallederiz diye düşünüyorum. Başlayalım mı?
Başlayalım, hazırım.
Hanımlar, beyler, ilk kelimemiz geliyor. Bir davranışı başlatan, yönlendiren ve devam ettiren içsel dürtü.
Harf alayım.
Debi. Ü. Böyle içeriden gelen bir şey. İç nokta nokta.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. G.
Güdü.
Güdü doğru cevap. Dört harfli yine istediğimiz cevap. Fransızca kökenli tek kelime. Görelim. Bir spor müsabakasında sonucu değiştirmek için maddi bir çıkar karşılığı yapılan anlaşma.
Şike.
Şike doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Fransızca kökenli tek kelime. Görelim. Sinema filminin çekimlerinde kullanılmak üzere dekorun kurulduğu yer.
Harf alayım.
Debi. P.
Plato.
Plato doğru cevap. Yine beş harfli istediğimiz cevap. Türkçe kökenli yine tek kelime. Görelim. Sofrada tabağın solunda duran 3 veya 4 uzun dişli metal yemek yeme aracı.
Çatal.
Çatal doğru cevap.
Altı harflere geçtik. Yapım eki almış Farsça kökenli bir sözcük. Görelim. Bir sazan türüne büyük pulları nedeniyle verilen ön adı.
Harf alayım.
Aldık. Y.
Aynalı.
Aynalı doğru cevap. Altı harfli bir başka istediğimiz cevap iki kelimeden oluşuyormuş. Nasıl istiyoruz acaba bu cevabı? Kurulama ve temizleme işlerinde kullanılan dokuma parçası.
Harf alayım.
Tabii. B güzel yerden geldi. Basit düşünün herhalde. Kurulama ve temizleme işlerinde ne kullanıyorsunuz? Mutfakta.
Yani bir harf daha alayım hemen.
Bir harf daha alalım, öyle karar verelim.
Şu an gelmedi.
Z.
El bezi.
El bezi doğru cevap. Efendim 7 harflilerdeyiz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Görelim. Her şeyden şüphelenen, işkilli anlamına gelen bir sıfat.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Ş.
Kuşkucu.
Kuşkucu doğru cevap. Efendim kuşkucu doğru cevabıyla 3000 puanı almış durumdayız. Yarışmanın tam ortasındayız şu an. 7 harf kullandınız şimdiye kadar. Buradan sonra kullanabileceğiniz 29 harf daha var. Ama umarım ihtiyacınız olmaz. 2 dakika 26 saniyede süremiz var.
Tamam.
Her şey yolunda görünüyor. Ama demin de yolunda görünüyordu. Aslanın patladı. O yüzden sıkı durmaya devam edelim Eray Bey ki patlamayalım. 7 harflerle devam ediyoruz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Bir kimsenin kimliği anlamında kullanılan bir tabir.
Harf alayım.
Tabii. D.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. S. Güzel yerden geldi. Onun nokta nokta nedir? Tanıyor muyuz bunu?
Adı sanı.
Adı sanı doğru cevap. 8 harflerdeyiz şimdi. Fransızca kökenli tek kelime bakalım. Fabrikası tarafından yapılan taklit olmayan ürünü niteleyen bir sözcük.
İmitasyon.
Tam tersi.
Orijinal.
Orijinal doğru cevap. 8 harflerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor ve bir tıp terimi. Bakalım. Hasar gören damarlardan sızan hayati sıvının açık bir yaradan çıkmak yerine vücudun dahili organlarına yayılması durumu. Allah iyiliğinizi versin.
İç kanama.
İç kanama doğru cevap.
9 harflere geçtik. Tek kelime mastarla bitiyor. Görelim soruyu. Sevinçten veya oyun yapmak için bir şeyi bulunduğu yerde havaya doğru hafifçe fırlatmak.
Harf alayım.
Aldık.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha almaz mıydınız?
Aldık. Alalım. <laughs> Atmak. Bir harf daha alayım.
Tabii. Havaya doğru hafifçe fırlatmak. Mesela yeğeniniz falan var mı?
Yok. Var sayılır.
Aha, işte mesela onu tuttunuz, hafifçe havaya fırlattınız. Ona ne diyoruz?
Bir harf daha alayım ben.
Bir harf daha alalım da ondan sonra Z.
Çıkmadı. Zıplatmak.
Zıplatmak doğru cevap. 9 harflilerdeyiz hala. İki kelime istiyoruz cevap olarak. Hadi bakalım. Saunanın diğer adı nedir?
Fin hamamı.
Fin hamamı doğru cevap. 10 harflilere geçtik. Bir ikileme soruyoruz. Kelime tekrarı var. Bakalım nasıl sorduk. Yüzeyi düzgün olmayan, küçük girinti ve çıkıntılarla kaplı olan nesneleri niteleyen bir ikileme sözü.
Harf alayım.
Tabii. P. Güzel yerden geldi.
Bir harf daha alayım.
Ü. Böyle
Bir harf daha alayım ben.
düzgün değil. Evet.
Ne pürüz?
Değil gibi bir şey.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık.
Bir harf daha alayım.
Aslında tamam artık. Durdurun. Durdurun, durdurun. Kelime tekrarı var ya, çıktı bütün harfler aslında. Eray Bey, sakin olun. O başta gördüğünüz Ü var ya, orada da Ü. Aynı kelime ya.
Pütür.
Ha. Aynı kelime.
Pütür pütür.
Pütür pütür doğru cevap.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Heyecan gitgide artıyor sonlara doğru ilginç bir şekilde.
Evet. Tabii sürede azalıyor, soru zorlaşıyor.
Aynen öyle.
O yüzden kayboldunuz, gördüm gözlerini.
Teşekkür ederim. Çıkardınız beni.
Son sorumuz efendim. İki kelime, iki harfli mastarla bitiyor. Gelsin bakalım nasıl geliyor. Sıkılma, bunalma anlamına gelen bir söz dizimi.
Harf alayım, harf alayım. Harf alayım.
D güzel yerden geldi.
İçi daralma.
İçi daralma doğru cevap. İçi daralma doğru cevap. 7800 puan toparlamış olduk.
Evet.
Daha yüksek alırdık aslında. Ama yaşandı işte bir takım şeyler. Olsun. Sizi birincilik koltuğuna oturtuyor bu.
Keyifliydi.
Zaten harika yarıştınız.
Teşekkür ederim.
Son soruda da patlamadığınız için ayrıca <laughs> tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Biri 7800 puanı geçene kadar birincimiz sizsiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkürler.
Hanımlar beyler, Eray Bey'i alkışlarla yerine uğurluyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.